Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kalemliğimi, cami kalemliğimi düzenlerken video çekiyoruz. İlk önce kalemlik kısmını düzenliyoruz. Şimdi kurşun kalem bunların içinden seçmeliyim. Buldum bir adet kurşun kalem. Bir de benim kırmızı kalem bulmam lazım. Bir adet. Bir adet kırmızı kalem. Bunu koyuyoruz buraya. Şimdi benim silgi seçmem lazım. Aa, bir adet kaktüslü silgi. Silgi. Tamam. Şimdi bir de ben şimdi bu kalemlerin arasından bir tane kalem tıraş bulmalıyım. Şimdi kalem tıraş buldum. Buradaymış pembe bir tane kalem tıraş. Bugünkü kombinimiz pembe oluyor diyek ya. Şimdi simli kalemler 4 adet vardı bende. Dur. Mor, kırmızı, mavi, pembe. 4 adet kırmızı, 4 adet simli kalem. Arkadaşlar ben şimdi düzenlemiyorum. Ben bunları tek seçiyorum. Sonra hepsinden ikişer ikişer alacağım yani. Beğendiklerim. <gasps> Bakın ne buldum. Çok güzel bu. Bunu hemen almalıyım. <laughs> Bir adet Barbie'li pembe kalem. Bir adet daha Barbie'li mor kalem. Bir adet daha Barbie'li pembe, kırmızı. Bir adet keçeli kalem. İki adet keçeli kalem. Şimdi böyle normal böyle altında böyle çizgiler olan morlu bir tane bir adet bundan. Ama bundan bir sürü var. Boyama kalemleri olduğu için. Hemen bir adet, iki adet, iki adet mavi.
Koyu mavi. Kırmızı. Beyaz. Siyah.
Mor da var.
Pembe.
Mor da.
Mor. Bu kadar. Bir de bir ton var daha ya. Şimdi bir adet bu kalem. Hani böyle kuru pastel boyalar var ya, elimize bulaşan. İşte onun kurusu. Bir adet var. Yumurtlayan kalem. Rengarenk hatta. Pembe. Mor.
Boyam acıyor. Ucu değil ki.
Hemen bunun ucunu yerleştirelim. Arkadaşlar bunu göstermeme gerek yok. Böyle normal yumurtlayan kalem. Arkadaşlar yumurtlayan kalemin bir tane böyle şeyi var. Belki Hello Kitty'lerden sıkılırım. Sade şık bir tanesini geçirim diye. <gasps> Bu kalem böyle beyazlı olan kalemlerin bir tane daha varmış. Onu unutmuşum, turuncu. Bir adet de turuncu varmış. Bakalım. Bir adet yine keçili kalem. Bakayım. Bir adet Crayon.
Doyum.
Sarılı kalem var ya, bu da Cihan. Onun aynısı. Arkadaşlar terlik süsünün burada ne işi var ya? Hira, terlik süsünün burada ne işi var? Tamam. Şimdi ondan bir adet daha yeşil.
Bir adet daha keçeli kalemlerden.
Onun kapağı da var.
Bir adet daha keçeli kalem yeşil. Gene. Japon yapıştırıcısı. Buraya hemen koyuyoruz yerine. Sırada bir tane kırmızı kalem kaldı. Ay, pembe kalem kaldı. Onu da şurada işi olmayan şeylere koyayım. Bir adet yeşil kurşun kalem. İki adet kurşun kalem. Üç adet kurşun kalem. Bir adet daha silgi buldum. Hem de pembe. Bugünlük her şey pembe oluyor ya. Bir de Crayon var ya, işte onun küçüğü. Bir de sırada bu tahta kalemler kaldı. Onlarda tüm renk falan var yani. Bunları hemen buraya koyuyorum. Eşyaları olmayan, bununla ilgili olmayan şeylerin hepsini buraya koyuyorum. Şimdi seçebiliriz. Hadi bakalım. Seçelim. İlk önce buradaki kurşunlardan seçeceğim. Bu Barbie'liyi alıyorum. Kurşun. Kalem olarak. Bir şu kırmızı kalemi alıyorum. İki ay kırmızı. Bunları şimdi hep buraya koyalım. Bir adet silgi. Kapsülü. Tamam. Bir adet açacak.
Ben de okula seçmek istiyorum. Abla, ben de çizebilir miyim?
Hı?
Bir tane bundan.
Dur, şimdi değil. Arkadaşlar, şimdi Hira da geldi. Beraber seçeceğiz Hira ile beraber. Şimdi Hira bak, o kurşun kalemleri zaten bitti. Arkadaşlar, bunun içinde de bunların arası.